Hepinize merhaba. Bildiğiniz üzere motor taşıtlar vergisinin ikinci taksitinin ödeme dönemi içerisindeyiz. Temmuz ayında motor taşıtlar vergimizin ikinci taksitini ödememiz gerekiyor. Bankaya gitmeden internet üzerinden bu verginizi nasıl ödeyeceğinizi sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle Google'a interaktif vergi dairesi yazarsanız en üstte interaktif vergi dairesini göreceksiniz. İnteraktif vergi dairesine girdiniz. Şimdi ödemek için birkaç yöntem var. Bunlardan bir tanesi buradan MTV trafik para cezası ödeme şeklinde ödeme yapabilirsiniz. Buraya TC'nizi, plakanızı, ruhsatınızda yazan tescil tarihini yazarak giriş yapıp direkt ödeme seçeneğine gidebilirsiniz. Fakat ruhsat her zaman yanımızda olmuyor. Tescil tarihini de hatırlayamıyoruz. Daha pratik bir yöntem var. İnteraktif vergi dairesine buradan E-Devlet şifresiyle giriş yöntemiyle E-Devletimize girelim. E-Devlet şifresi birçoğumuzda var. Gireceğiniz kişi E-Devlet şifresi araç sahibinin E-Devleti olması gerekiyor. Bakın burada vadesi gelmemiş borçlarımda motor taşıtlar vergisi gözüküyor. Detaya tıkladığımız zaman borcumuzun detaylarını gösteriyor. Aracımızın hangi aracımıza ait olduğunu gösteriyor, plakasını. Buradan öde dediğimizde ödeme seçeneğimiz çıkıyor. Tekrar öde dediğimizde de bir ekran çıkıyor karşımıza. Bu ekranda kredi kartı bilgilerimizi girip ödeme işlemi yapabiliriz ya da banka kartımızı girip. Şu üstteki menülerden banka hesabı olarak bir devlet bankası ile çalışıyorsak Vakıfbank ya da Ziraat Bankası, buradan direkt hesabımızdan ödeyebiliriz. İnternet şifrelerimizin olması gerekiyor. Mobil ödeme yapabiliriz. Garanti Pay, Maksimum Mobil, WorldPay. Bunlardan birisine giriş yaparsak yine bu bankalara ait banka hesabımızdan ya da kredi kartımızdan ödeme işlemini gerçekleştirebiliriz. Ödemelerinizi 31 Temmuz'a kadar yapmanız gerekiyor. 31 Temmuz'dan sonra gecikme faizine binecektir. Hepinize iyi günler diliyorum.